Pastamızın altı için iki yüz gram bisküviyi robottan geçirtiyoruz öncelikle. Robottan geçirtmiş olduğumuz iki yüz gram bisküviyi tereyağı ile rahat karıştırabileceğimiz geniş bir kabımızın içerisine alıyoruz. Eritmiş olduğumuz doksan gram tereyağımızı bisküvimizin üzerine alıyoruz. İster kaşıkla ister elinizle yapın. Bisküvilerin her tarafı yağ olacak şekilde her taraftan karıştırıp yağlanmasını sağlıyoruz ilk önce. Evet, her tarafı gayet güzel yağ oldu, karıştı. Şöyle elimle bir alıyorum ve bu şekilde olması lazım bisküvilerin. Kullanacağımız pasta kalıbımızın kenarına bak papyamızdan kesip yerleştiriyoruz ve bisküvilerimizi kalıbımızın içerisine alıp ister şpakteliniz ile ister eliniz veya bir tabak bardak altı ile bisküvilerimizi iyice basarak kalıbımızın içerisine altına tutturuyoruz. Evet, ben bu işlemler için şpaktelimi kullandım. Gayet güzel kalıbım hazır şimdi. Bir adet limonun kabuğunu rendeliyoruz. Limon kabuklarımızın üzerine üç yüz gram süzme yoğurdu alıyoruz. Ben iki ölçü yapıyorum arkadaşlar. Fakat sizlere bir ölçü olarak veriyorum ben tarifi. iki yüz gramlık bir adet süt kreması. Arkadaşlar ben iki ölçü yapıyorum. Kalıbım büyük. Size bir ölçü anlatıyorum ve ona göre de bir ölçü yazacağım. Ve dört yüz gram da yoğunlaştırılmış süt. Bunu süzme yoğurdumuzun üzerine alıyoruz. İki ölçü yapıyorum ben. Burada yanılmayın, verdiğim tarif tek ölçü size. Önce bunları bir güzel çırpıyoruz. yüz elli gram limonatayı, ben kendi yaptığım limonatayı kullandım. İçerisine mikserle çırparken yavaş yavaş aktarıyoruz. Kremamızı buzdolabına koyup bekletiyoruz biraz. Ben pastamda mango kullanacağım. Hiç kullandınız mı bilmiyorum arkadaşlar. Fakat mangonun tadı, aroması çok güzel. Pastaların içerisine de çok yakışıyor. Biraz doğraması sadece zor çünkü elden kayıyor. Ortadaki büyük çekirdeğinin içerisine kenarındaki mangoları almakta biraz zorluk yaratıyor. Fakat harika bir tadı var, aroması var. Denemenizi tavsiye ediyorum mangoyu pastalarınızın içinde. iki adet de muz kullanacağım ben pastamda. İstediğiniz kalınlıkta doğrayabilirsiniz. Mangonun üzerine ince ince doğruyorum, karıştırıyorum.
Mangonun aroması muza da geçsin diye karıştırıyorum ikisini. Ve şimdi zanemi alıyorum. Bisküvi kalıbımın üzerine geçecek şekilde alıp şpaktelim ile özellikle kenarları dolduruyorum. Şimdi zanenin üzerine istediğiniz bisküvileri kullanabilirsiniz. yüz elli gram kadar bisküvi lazım. Ben de büyük bisküviler var fakat küçük yenmeyen bisküviler de vardı. Ara ara da o küçük bisküvilerimi kullanıp değerlendirmek istiyorum değişik şekillerde. Aralara onlardan yerleştireceğim. Dediğim gibi istediğiniz bisküviyi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Biz bu pastada hiç şeker kullanmadık. Çünkü pastalar için yapılmış olan yoğunlaştırılmış süt aşırı derecede tatlı. Bisküvilerin tadı da var ve kullandığımız meyvelerin tadı da olduğu zaman pasta aşırı derecede tatlı oluyor. Şeker neden kullanmadı diye düşünmeyin ve kullanmaya çalışmayın. Kesinlikle o pastayı yiyemezsiniz. Bu pastada hiç şeker kullanmıyoruz. Kullandığınız meyveleri bisküvilerinizin, pastanızın üzerine mümkün olduğu kadar dağıtın. Çünkü ne kadar güzel meyve fazla olursa o kadar da lezzetli oluyor. Üzerine tekrardan bir kat daha kremamızdan alıyoruz ve tekrardan aynı şekilde kullandığınız bisküvileri yerleştirip onun üzerine de tekrardan meyvelerimizi dağıtıyoruz. Aynı şekilde bir defa daha önce krema, sonra bisküvilerimizi ve onun üzerine de meyvelerimizi yerleştiriyoruz. En üst katın kremasını sürüyorum ve üzerine çikolata rendeliyorum. Pastanızı istediğiniz meyveleri ile süsleyebilirsiniz. Evinizde olan meyvelerle veya sevdiğiniz meyveler nasıl istiyorsanız. Ben muz, Blaubeere ve ahududu ile süslüyorum üzerine. Evet, şimdi donması için, kalıp tutması için pastamı dolabıma koyuyorum.